Girme. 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 Çok iyi, çok.
Cumhuriyet Gazetesi'nde bakalım neler söyleyecek.
Arkadaşlar,
Şunu da tutsana.
hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi öyle tahmin ediyorum ki siz benden daha çok yoruldunuz. Çünkü ben çaktırmadan sizi izliyordum. Vatan Caddesi'nde nereden izlediğimi söylemeyeceğim. Bu sefer orayı sürekli şeyde tutabilirsiniz ama ben ara ara sizi izliyordum. Ben bir defa size teşekkür ediyorum. Yani bu tür durumlarda izleniyor olmak, yani dışarıda bizi merak edenler ve ne olup bittiğini bilmek istiyoruz diyenlerin olduğunu hissetmek bizim için, benim için de önemli bir güçtü doğrusu. Şimdi arkadaşlar, yargı süreci devam ediyor. Biz bu olayla ilgili kamuoyuna yanlış bilgi verilmesi ve kamuoyunun farklı yönlendirilmesinden hepimiz yakındık. Cumhuriyet Gazetesi olarak biz de yakındık. Hani yerine göre hani gazetemize yönelik saldırılarda da biz de hani o biliyorsunuz el bombası saldırılarında da biz de etkilendik. O bakımdan ben şimdi bu süreci etkileyecek ayrıntılı bir açıklama yapmak istemiyorum. Hukukun üstünlüğüne ve yargı sürecine duyduğum saygı nedeniyle. Benimle ilgili sorulan sorularda ortak payda arkadaşlar, bunu hiçbir yargıyla söylemiyorum, tamamen gazeteciliğimle ilgiliydi. Gazeteci olarak yaptıklarımla ilgili bunu nereden, bu ne oldu, bu neydi gibi sorulardı. Doğal olarak dediğim gibi hukukun üstünlüğü bağlamında bu sorularda saygım var. Üzerime fazla bir şey almamıştım tabii. Sadece hani cüzdan vesaire almazsanız iyi olur dediler. Zaten orada tutup alışveriş merkezine girecek halimiz yoktu. Bir tek şu kimliğimi aldım arkadaşlar. Gazeteci kimliğimi aldım. Gazeteci kimliğimi aldım. Gazeteci olarak girdim. Gazeteci olarak çıktım.
Hocam girme.
Eşimi, çocuklarımı, Cumhuriyeti, okurlarımı, dinleyenlerimi ve izleyenleri çok özledim. Söyleyecek çok şeyim var. Bu mesleğe devam edeceğiz. Bu yaşadıklarımız Türkiye'de gazetecinin, Türkiye gibi ülkelerde meslek hastalığıdır. Öğretmen varis olur, Madenci akciğer hastalığına tutulur. Gazeteci de bu tür şeylerle karşılaşır Türkiye gibi ülkelerde.
Dinle abi.
Bu bağlamda ben bütün olup bitenleri değerlendirdim. Ruh halimi sorarsanız bir serzeniş ya da herhangi bir mesaj anlamında değil. Ama ben Cumhuriyet'te, gazetemde Uğur Mumcu'nun köşesinde yazıyorum. Yıllarca öldürülünceye dek Ahmet Taner Kışlalı da benim oda komşumdu. Her ikisi de terörden öldürüldü. Terör saldırısı sonucu öldürüldü. Ve Uğur Mumcu bizlere nereden gelirse gelsin terörün her türlüsüne hayırı öğretti. Ben de bunu çok yazdım köşemde. Ama ben bir terör örgütüne üye olma zanlısı olarak gözaltına alındım. Bu bağlamda terör yaralısıyım.
Hayır abi ya, adam açıklama yapıyor.
Terör yaralısıyım. Bunu bu kadar. Daha ötesi dediğim gibi herhangi bir serzeniş ya da birilerine bir şey söyleme değil. Şu anda serbest bırakıldım. Bundan sonraki sürecini tabii ki ben de hem gazeteci olarak hem işin bir tarafı olarak izleyeceğim. Medyayı çok fazla takip edemedim ama genel bir bölünmüşlük de hissettim. Ben ne olursa olsun gerçek anlamda hukukun üstünlüğü diyorum. Size tekrar çok teşekkür ediyorum. Yordum sizi. Yorduğum için de özür diliyorum. Görüşmek üzere. Eyvallah.